Bunlar çıkıyor. Sivas'ımızın Divriği ilçesinden olan Nuri Demirağ yerel ve milli değerimizdir. Bunun 1936 yılında yapmış olduğu NUD 36 avcı ve eğitim uçağının burada maketlerini de yapmaktayız. Ben uçaklardan askerlikte etkilendim. Paraşütçü olduğum için artık orada gökyüzüne aşık oldum. Artık kuşları, uçakları incelemeye başladım. Havada gördüğüm uçakların yapısını inceledim. Şu anda uçakta, havada hangi uçağı görürsem göreyim hemen kafadan planını, projesini çizer, uygular yaparım yani. Bundan yaklaşık 1,5-2 ay önce Ankara Polatlı'daki Sakarya Meydan Muharebesi Tarihi Milli Parkı'nın müdürlüğünden beni aradılar. Orada o park müdürlüğünün müzesinde sergilenmek üzere bir NUD 36 model uçak yapılması için benden yardım istediler. Ben de dedim ki aslına uygun olarak ahşaptan 1936'da nasıl yapılmışsa onun 1/7 ölçekli olarak burada bu atölyemde yaptım. Şu anda da uçağımızı ufak tefek eksikliklerini tamamladık. Şu anda uçağımız Ankara'daki müzede yerini almak üzere hazır. Bunun yapımı yaklaşık bir ay sürdü. Bu uçağımızın üst kanadı 110 santimetre, alt kanadı 110 santimetre, gövde uzunluğu 96 santimetredir. Aslına uygun olarak yapılmıştır. Tamamen ahşaptır. Kanatları 1936'da yapıldığı gibi bez ile kaplanmıştır. O zaman metal kullanmıyorlardı. Sadece metal olarak motor ve iniş takımları metaldir. Diğer her tarafı ahşaptır. Kanatları da bezle kaplanmıştır. Her zaman bunu severek yaptım. Bu benim hobim. Evimde, balkonumda, okulumda, her yerde aklımda uçak var. Başka bir şey yok yani.
Öyle ya abi. Neyse sen çek.